BizimOkul sunar.
Numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül konmalıdır? Haberler başlamadan misafirhanedeki televizyonun karşısına yerimi almış. Birinci cümle. Boğazın masmavi sularına bakarak çayımı yudumluyor. İkinci cümle. Bir taraftan da salonun yemek yenilen bölümünde yalnız başına oturan, kamburu çıkmış, ak saçlı, zayıf ihtiyarı seyrediyordum. Üçüncü cümle. Üç tane cümle var. Birinci cümle ile ikinci cümlenin arasına, yani bir numaralı yere virgül getirebiliriz. Çünkü birinci ve ikinci cümlede herhangi bir virgül bulunmuyor. Bir numaralı yere virgül getiriyoruz. Peki bakın üçüncü cümlede nasıl ihtiyar kamburu çıkmış? Nasıl ihtiyar tek başına oturan? Nasıl ihtiyar ak saçlı? Bakın eş görevli sözcükler var. Tek başına oturan, kamburu çıkmış, ak saçlı, zayıf. Bakın üç, dört ve beş numaralı e, parantezlerin içine virgül getireceğiz. Çünkü eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmıştır. O zaman ikinci ve üçüncü cümle arasına, yani iki numaralı yere noktalı virgül getireceğiz. Neden? Üçüncü cümlede zaten virgül var. O yüzden iki numaralı yere noktalı virgül getireceğiz. E, aradığımız cevap arkadaşlar e, iki numaralı şık olacak, B şık olacak. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleler birbirinden ayırmak için noktalı virgül konur. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Ee, ne yapacağız? Hiçbirini unutmam derken iki nokta koyacağız. Çünkü ne unutmadığını açıklıyor. Ee, cevizden sonra iki numaralı yere virgül koyacağız. Çünkü eş görevli sözcük var. Bakın ee, konu burada değişiyor. Gül ablanın mantı salonuna geçiyor. Ciciryan'ın domatesleri birinci grup. Gül ablanın mantı salonu ikinci grup. O yüzden üç numaralı parantezi noktalı virgül getireceğiz arkadaşlar. dört numaralı yere e, virgül, çünkü eş görevli sözcükler. beş numaralı yere de üç nokta getiriyoruz çünkü cümle bitmemiş, yüklemi yok. Aradığımız cevap üç numaralı şık olacak arkadaşlar. Çünkü cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül getirilir.
Yukarıdaki numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Tecrübe, görgü, bilgi ve deneme ile kazanılır. Kazanılır yüklem. Ne kazanılır? Tecrübe. Özne. Bakın özneden sonra görgü, bilgi ve deneme diye üç tane eş görevli sözcük var. Bunlar isimler. Eş görevli sözcüklerin arasına ne konur? Virgül konur arkadaşlar. iki numaralı yere virgül koyacağız. üç numaralı yere hiçbir şey koymayacağız. Çünkü ve bağlacı var. Ve bağlacından önce bir noktalama işareti getirmeyiz. Yaşadığımız olaylar veya çevremizde yaşanan olaylar bizi daha sonrakilere hazırlar. Bakın dört numaralı yere de herhangi bir noktalama işareti getirmeyeceğiz. Çünkü gerek yok. Yaşanan olaylar virgül bizi daha sonraki olaylara hazırlar e, diyoruz. O zaman arkadaşlar e, tecrübeden sonra noktalı virgül getirmemiz gerekiyor. Çünkü özneden sonra eş görevli sözcükler görgü ve bilgi var ve virgül kullanılmış. üç numaralı yere herhangi bir noktalama işareti getirmiyoruz. Çünkü ve bağlacı var. Ee, yaşanan olaylardan sonra virgül getiriyoruz arkadaşlar. beş numaralı yere herhangi bir noktalama işareti gerekmiyor. Neden noktalı virgül kullandık? İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir demiştik. O yüzden cevap arkadaşlar A şıkkı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ayraçla gösterilen yani parantezle gösterilen yere farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? bir. Ben halkıma mesaj vermek için tiyatro yapıyorum derseniz samimi değilsiniz. Birinci cümle. Çünkü önce tiyatro yapmak zorundasınız. İkinci cümle. Çünküye kadar birinci cümle, çünküden sonra ikinci cümle. Bakın iki tane cümlenin arasında fakat, ama, lakin, ancak gibi bağlaçlar var ise buraya ne konur arkadaşlar? Noktalı virgül konur. iki. Bir kez harfleri çözünce her şeyi okumaya başlar. Kitapları, ilanları, çöpe atılmış mektupları, nokta nokta nokta. Bakın burada e, birinci cümleden sonra e, ne veriyor? E, benzer örnekleri veriyor. Buraya noktalı virgül getireceğiz. Çünkü birinci kısımda virgül var. İkinci kısma geçerken noktalı virgül koyuyoruz. üç. Herkes salon komedisi çekemezdi birinci cümle ama salon komedisi çekenler her türlü filmin altından kalkabilirlerdi ikinci cümle. Ne dedik birinci cümlede? E, iki cümle arasında ama, fakat, ancak gibi, çünkü gibi bağlaçlar varsa buraya noktalı virgül getirilmelidir.
Dördüncü cümle, hayranlık ilişkisinden çok rahatsız olurum. Birinci cümle, ben kimseye hayran olmadım. İkinci cümle. Birinci veya ikinci cümle arasında fakat, ama, ancak, lakin bağlacı yok. Çünkü bağlacı yok. Üstelik birinci veya ikinci cümlede virgül de yok. O yüzden bu iki cümle arasına sadece virgül getirmemiz yeterlidir. Beşe bakalım. Bazı sanatçılar ülkeye bereket, virgül umut. Grup değişiyor bakın. Bazıları zevksizlik, kısırlık getirir. Ne demiştik? Cümle içinde virgülle ayrılan takım ve tür isimlerinin arasına noktalı virgül getirilir demiştik. O zaman aradığımız cevap dört numaralı cümle, yani D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır? Gel dersin gelmez, git dersin gitmez. Arkadaşlar dört tane yüklem var. Bu ne demek? Dört tane cümle var demektir. Dikkat edin, gel dersin gelmez derken bu iki cümle konu bakımından daha yakın. Git dersin gitmez, bu iki cümle de konu bakımından daha yakın. O yüzden e, bu iki konu bakımından yakın olan cümlelerin tam ortasına noktalı virgül getirdik. C şıkkına bakalım. Kabul senden, red senden, şifa senden, dert senden. Dört tane yüklem var. Yani dört tane cümle var. İlk iki cümle kabul senden, red senden konu bakımından daha yakın. Şifa senden, dert senden konu bakımından daha yakın. O yüzden bu e, konu bakımından yakın cümlelerin tam ortasına noktalı virgül getiriyoruz. D şıkkı doluya koydum almadı, boşa koydum dolmadı. Bakın dört tane yüklem var ve dört tane cümle var demektir. İlk iki cümle konu bakımından yakın, diğer iki cümle konu bakımından daha yakındır. O yüzden aralarına noktalı virgül getirdik. E şıkkı at olur meydan olmaz, meydan olur at olmaz. Bakın yine dört tane yüklem var, yani dört tane cümle var. At olur meydan olmaz konu bakımından daha yakın. Meydan olur at olmaz konu bakımından daha yakın. Evet, konu bakımından yakın olan cümlelerin arasına bakın virgül, diğer konuya geçerken, diğer üçüncü cümleye geçerken noktalı virgül koyuyoruz. Yani A, C, D ve E şıkları aynı nedenle noktalı virgül konmuş. Arkadaşlar B şıkkında ise canı, cananı, e, bütün varımı alsın derken cananından sonra e, noktalı virgül değil, ne getirmemiz gerekiyor? Virgül getirmemiz gerekiyor. Çünkü eş görevli sözcük. Kimi? Canı. Neyi? Cananı. Neyi? Bütün varımı. Bakın nesneleri, yani eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül getirmemiz gerekiyor. Cevap B şıkkıdır. Dersimi takip etmeye devam edin lütfen.
BizimOkul sundu.